Evet, Mehmet abi bize
Kaç kişi var gelen?
Sanhok'un.
Takım.
Aa, yo, bir kişi var sol tarafa.
Ücra köşelerine.
Ee, Garibana çökebiliriz abi isterseniz.
Hiç kimse yok. Hiç kimse yok.
Garibanın konumunu aldım.
Aynen. Biz lootlayalım şöyle dağılıp.
Sarı. Sarıda gariban var.
Evet, sarıda bir kişi var.
Sarıda bir gariban var.
Aynen.
<laughs>
Yani buradan fulleniyoruz takım. Sonra win.
Sanhok'ta drone çok güçlü olur bu arada. Yani iş yapar. Yani, ha, şunu alalım bakayım. Hiç yoktan iyidir ya. Oo, ne gördük orada öyle ya. Abi. Oyun bizde.
Oy helal.
Ee, şunu da hadi uzak silah olarak dursun şimdilik.
Q B U alırım bu arada.
Aa, bisiklet buldum.
Bu haritada iş yapar bisiklet.
Neyi alırsın?
Q B U.
He. Bura boş. Devam bakalım.
Q B Z buldum ben.
Bana mini bul, ben sana vereyim.
Şey, Q B Z yakın silahı ya.
Yok yok, Berkay'a diyorum.
Bana
He, okey.
Berkay şöyle bir sıkıntı var. Burada Q B, Q B var. O yüzden mini yok.
biliyorum.
Aha, Q B U buldum ama silahım yok. Başka.
Bir test ettim.
<laughs> Bak silahım yok.
Sağ olun takım. Sağ,
E, ne dedim Berkay?
sağ olun takım diyorum.
<laughs>
Nispet, nispet yapar gibi söylüyorum sanıyor ya.
Hı?
Sen bana herhangi bir uzak silahı bul Berkay, ben sana bu Q B U'yu vermeyi düşüneyim.
<chuckles> Ben şimdi
<laughs>
Düşündüm.
Ben
Vermeyi
<laughs>
Kar
düşüneyim.
Vermeyeyim.
gari, garibanı bulup alacağım ben.
doksan sekizde takaslarım.
Hmm. Evet arkadaşlar, buradan şuraya doğru gidelim bakayım. Sarı lootlandı mı? Mehmet abi sarıyı lootladın mı?
Ben orayı lootladım.
O zaman abi. Garibana çökelim mi?
Ama şeyi var. Yani Q B U yakın silahı var.
Hadi garibana.
<laughs> Gladiator D B S üç kill aldı.
Oy.
Bu haritanın güçlü silahı.
Ee, garibana çökmüyoruz sakın. Gelin gelin gelin. Garibana çökmek yok.
Oy, işte Mehmet abiden stratejik bir ağır bak.
O vardı da.
Stratejik hamle bu. Garibanın ahını almıyoruz.
Aynen aynen.
Bize otomatikman <laughs> beş sıra üstü çıkar.
Bak haritanın ortasındayız. Aynen. Haritanın ortasındayız. Güzel bir gidiyoruz, yer alıyoruz. Bir de şimdi o çünkü pusacak. Hem ahını alıyoruz hem de giderken birimizi alacak, bitiriverecek filan.
E, D B S'i falan varsa.
Aynen.
Aa, paraşüt iniyor, paraşüt iniyor buraya.
Nereye?
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Oo, havada yüz altmış beş.
Onu alabiliriz.
Gariban.
O kendi kaşınmış.
<laughs> O ne? Bir bir şey attı.
Nerede ya?
Az kötü bir R P G denemesi ben.
Aa.
<chuckles>
Berkay sen mi attın onu?
<laughs> Neyse.
Ben attım ben.
Neyse gel gel Berkay gel gel bırak bırak.
<laughs>
O tarafı boş ver gel.
Abi bırakma yok şimdi. Bize geldi şimdi. Bunu da bırakırsak ama çöker herkes bize şimdi.
Hayır hayır gel gel. Ya bizim gidip yer almamız lazım.
Hmm.
Bak bu uçuyor buraya.
Bu oyun sıkıntı kaptan.
Yok yok. Bak ben mis gibi yere indik ya, sıkıntı yok.
Evet evet şu an abi rastgele bir yere yatın ilk üç. Bak hop ilk üçteyiz şu an.
Aa takım adam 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 burada işaretimde. Tam şunun arkasında. Bakıyor bana. Allah ben aşağı iniyorum.
Gördü gördü, o da bizi gördü abi.
Aynen. Benim uzak silahım yok. O iyi vurdunuz.
Bakıyorum.
Yakınlaşıyorum ben de.
E, rushlayalım mı abi onlara?
Aynen aynen. O bir kişi, bir kişi gördüm ben. Fazlasını gördünüz mü?
Arka oraya büyük şehir abi. Varsa arkasında olabilir.
Yo bu tarafa atlam.
Kamp Bravo'yu diyorsanız Kamp Alfa'yı oraya indiler.
Ha kaçıyor. Var var arkasında. Aa, vurdum bir abi, arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi.
Evet aynen.
Hmm.
Ben geri kaçtım.
Tamam, ben rahatsız ediyorum abi uzaktaki sana sıkmasın diye. Böyle bir yukarı doğru. Oo, sniper var birinin, eyvah.
Kaçın kaçın kaçın.
Tamam. Abi alan, alan harbi çok iyi bu arada.
Evet.
Alandan şeyden de gelecekler ya. Köprüden möprüden.
İşaretim, işaretim geldi mi size?
İşaretim bakalım.
İşaretim görmüyorum. İşaretin yok.
Mavi.
Hayır hayır.
Mehmet abinin.
İşaretin yok Berkay.
Şeyle. Hayır ya şeyle. Ee, dürbünle.
Evet Berkay. Ha yok gelmedi bir şey.
Dürbünle adamları işaretledim de tık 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 diye.
Yok yok yok. Gidelim bence evleri alalım ya. Bunlarla o zaman uğraşmayalım. Bu evlerden birini alalım güzeli.
Olur abi olur.
Hiç sağlık yok bende.
Bu arada drop attı.
Bende üç kit beş enerji var abi. Biraz verebilirim.
Bir kit, sıfır enerji var. Ya şu üstümüzü alalım mı?
Al abi. Al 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 al. Al, al. Attım abi buraya.
Şu üstümüzü.
Üstümüzü alalım. Bence güzel. Güzel yer alırız. Oradan bir sonraki yere oynamak da güzel abi.
Buraya şey attı.
Şu ağaçlar bizi korur. Siper yok ama buradan giderken göremezler diye düşünüyorum. Şu dağdan falan. Şuraya bir iki sis atarsak. Kaskım yokmuş benim.
Ya benim
<laughs> Abi
What?
Burada kask bir var.
abi saçlarım çok iyi ama kaskım olsa iyi olur.
Yazık.
Taşlar kask gibi durduğu için tabii bir aldatmış olabilir.
<laughs> İki level kask gibi saçım var.
Burada dört x var. Kask bir var.
<laughs> Hmm.
Benim M dördüm bomboş bu arada.
Oo.
Şu kıyıda gemi var mıdır?
Oy.
Bilmiyorum Berkay da o drop için değer bu arada.
Hayda. Ya burada gidersin
Hı.
Ben drop bu arada.
iki saat drop alırsın. Bir pompalıya çalıdan düşersin Berkay.
Ama sonra drop'u biz alırız onu.
Ama
İkinci bir silah var mı?
Aynen.
Uzak silah var mı burada takım?
çok mantıklı.
Bakıyorum abi.
S L R var Mehmet abi. Burada.
Gelip alayım ya. Drone'u bırakacağım. S L'leri alayım.
Şeyi attım buraya. E, mermi askısı ve dikey ön kabza tutamaç.
Ey, onu alayım öyle gideyim.
altı x buldum, verebilirim birinize.
Bisikleti olan var mı aranızda?
Bende var. Bende var.
Versene abi bisikleti bana be.
Attım buraya. Nerede ki? Heh. Tamam.
Mehmet abi izliyor musun beni abi?
Bakayım hemen. Döndüm. Ha, sen burada. Oo.
<laughs>
Süper. Sen yukarı çıkarsan bisikleti ben gelip alırım altından. Görmez gideyim ben S L'leri alıp geliyorum.
Bisikletin bisikletin şeyi buna yetiyor mu acaba? Üst şeyi.
<laughs> Ya çoraplara bak.
Helal İbrahim.
<laughs> Bir dakika. Hmm, bisiklet biraz engin kalıyor olabilir bu arada ya.
Benden şey yapmış öyle Suat.
S L R
Destek alıyor.
Kafamdan sekerek.
burada mı?
Bu yukarıya da mı dengelediler acaba ya?
Yan tarafındaydı.
Yukarıyı dengelemiş de olabilirler.
Kırma bunda yok değil mi Suat?
Yo yo, kapının üstünü bunda kırarsan çıkamazsın.
Şu binada olması lazım.
O kapının üstü lazım ya.
İşaretliyorum adamları.
Olay şu arkadaşlar, bakın ben size olayı çözüyorum. Tam bunu buraya getiriyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Koşu hızı kazanmak için. Gördünüz mü?
Tepeye adamlar indi bu arada.
Tamam.
Hangi tepe?
Şuraya işaretime.
Ama bisiklet dayanmıyor ya. Bu nasıl bisiklet?
Drone'la bakabiliriz oraya.
Benim şeyim var, gözcü şeyim. Ben işaretliyorum ama size gelmiyor o herhalde.
Ben görmüyorum.
Basılı tutacaksın, evet.
Yo, basılı tuttum, beyaz beyaz çıkıyor.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Beyaz değil, kırmızı olacak.
Hayır, bende beyaz.
Ee,
Sonra üzerinde biraz daha durunca kırmızı oluyor. Tam görürsen. Değiştirmedilerse. Açıktan görürsen, zoom in yaparsan kırmızı oluyor.
Görürsem dönerim.
Kırmızı olunca bizde de çıkıyordu işte. Çırık çılık yapıyordu.
ya şu yukarıda ben kafam bir şeye çarpıyor gibi hissediyorum bu arada ya.
Bakayım Suat, sen çık.
Yukarıda bak bakayım abi, kafam
Otele mi çarpıyor acaba?
kafam bir şeye çarpıyor yukarıda.
Yo.
Bir zorlanıyor orada ama ya. Bak e, tavan var gibi ekran yaklaşıyor. Şuna mı çarpıyorum diyeceğim. Bak.
Kapının üstüne üstünü kırsan o zaman da yukarıya mı yetişemezsin?
O zaman çıkmaz abi yukarı.
Hmm.
Bunu bir şey yapmışlar gibi geldi bana.
Nerflemişler mi?
Hmm. Şurada ayakta dursana Mehmet abi şöyle. <laughs> Şurada dursana bir onu deneyelim.
Olur.
Dur bakayım.
Şu an çıkmıyor mu kırmızı?
Aha!
Adamları işaretliyor.
Oy oldu.
Evet abi evet, burayı burayı kaldırmışlar bak, kalkmıyor ya, kalkmıyor. Bak eğilme eğilmeden aynen çömelik kaldım.
Ha, çömelik mi kalıyorsun sadece?
Burayı kapatmışlar.
Bildiğin, bildiğin direkt sana nerf getirmiş.
<laughs> Ya önce şuradaki çöp şeyini kaldırdılar bakın biz buradan çıkıyoruz diye.
<laughs>
<laughs> Şurada bir çöp vardı, hatırlıyor musunuz? Ben buradan böyle yapıp buradan çıkıyordum.
Ya. <clears throat> Ya buraya, burayı yapan yazılımcı Suat.
<laughs>
Düşünsene yani geliyor böyle diyorlar buradaki bu sefer çöpü kaldıracağız.
Ulan gene buldu bu diyor.
<chuckles> Kapının üzerine şeyini koyacağız. Ya gene mi oldu? Hala mı çık?
<laughs> En son üstü kapatmışlar komple. <laughs>
Komple görünmez duvar çekiyorum. Hadi çıkın filan demiş olabilir yani.
Allah Allah. Şey, tavanız var mı abi? Fırlatılabilir bir şey.
Eee, dört var. Atayım mı Suat? Bu var.
Ha, benzin mi? Dur bende de var abi benzin. Tavanla...
İbrahim o, o İbrahim, o İbrahim.
Ha. At abi, tavana atsana bir şu gö tavana bir atsana.
Al işte.
O neydi öyle?
Berkay.
Arkaya sekti.
Düştü. Vallahi attı direkt arkaya.
Hmm, şey geçiyor. Oh! <laughs> Yukarıda kaldı. <laughs> Tamam abi, oyna oyna.
Ya Suat.
Allah'tan tamam ama tamam abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok takım. E, bisiklet al, al, alabilirsin abi bisiklet.
Suat gelsene be. Suat.
<laughs>
Suat bir gelsene Suat.
Neredesin Berkay? Heh.
Şu odaya gelsene be.
Geliyor. Hı.
Geç köşeye.
Bu arada biz haritaya etrafa falan bakmadan iyi yaşıyoruz ha şu an.
Aynen.
Her yerden birileri geliyorlar. Biz burada eğleniyoruz.
Oy!
Gördün mü? Sektirerek vurabiliyorsun.
E, niye biz bunu İbrahim'in üstünde denedik?
Mehmet abinin üstüne deneyecektim de.
<chuckles> Ben, ben gelmedim özellikle. Ben de Berkay'ı vurdum öyle Suat. Oyun.
İbrahim, İbrahim enerji var mı? Sesin kapalı mı?
Bu arada
Bastım ya.
Ha,
işaretimde adam var.
Sen
dört kişi.
bende dört.
gülüyordun kız kız.
<laughs> Ya, abi ben diyorum ki ben şurada yatayım ya dışarıda.
Aşağıdalar.
Hem adam görürüz.
Dürbün burada mıydı ya? Şey drone.
Şurada yatalım bakayım ya.
Ee, benim işaret
Drone diğer taraftaydı. Burada uzatma var.
Benim işaretimdeydi ama kaldırmışım.
Mehmet abi alanı verdi bu arada.
Evet.
Biraz uzağa attı ama hala oynarız böyle.
Ha yok kaldırmadım. Tam benim işaretimde drone. Alanı evet.
Evet evet.
Drone.
Evet.
Sen neredesin abi?
Ben attım. S L R'ı aldım onu attım.
İbrahim sen oynuyor musun drone?
Ya ben oynayayım ya.
Süper,
İbo İbo
Şu zaten üç
süper, süper.
İbo.
x'e de sprey atabiliyorum ya.
İbo.
Tamam süper.
İbo sen şunu al.
Bir takımda bir droncu olsa güzel olur şu an zaten. Bende D B S var. Bize drone gitmez şu an ya.
Şunu alsana sen İbo.
Dürbünü mü diyorsun ya?
Ben bunu hiç beceremem.
Dürbün çok güzel olmuyor ya.
Zaten var o ilk, benimki ikinci. İbrahim zaten elinde.
Hmm.
Kask yoktu burada ya. Benim kırıldı da Mehmet abi tarafından.
Evet, hava durumu hiç değişmedi bu arada. Onu tam tersi mi yapmalıydık acaba ya? Ya çeviriler anlaşılır değil ki. Ben anlayamıyorum mesela okuduğum zaman arttırdığımda ne artacak?
Evet.
altı x'im var bu arada Suat.
Vallahi dörtle oynayacağız bakayım. dörtle daha iyiyim ya.
Fazladan. Şurada birisi var. Yukarı çıkmaya çalışıyor Suat. Yeşilde. altı x bıraktım.
E vuralım. Berkay hala bana bir şeyler atıyor.
Bak.
<laughs>
altı x hadi aldım altı x'i. altı x oynuyorum. dört x attım.
Hemen çıkıyorum havaya.
Aa, şuraya baksanıza.
Ne diye?
Nereye?
İşaretime bakın bir. Bunlar dağa tırmanmaya çalışıyor. Lapır lapır düşüyorlar.
Yeşilde mi?
Evet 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 evet. Şurada çıkıyorlar bak.
Aa gördüm gördüm. Düşürelim mi abi? Bak buradalar buradalar. Bak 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 bak.
Ben de geldim.
Uy burayı burayı sıktı buraya sıktı. Evet, sniper'ları var abi.
Aynen şunun içine koy.
Bunların sniper'ları var ve çok kötü yerdeler. Bunları bence oradan çıkartmayalım. Görmem lazım. İşaretleri kaldırırsan abi. İşaretler şeyi gölgeliyor adamları ya. Göremedim adamı yine. Sniper'a düşmeyelim. bir yedi bir daha yer gibi oldu. bir yedi bir yedi. Bir tane vurduk adamı. Şaplattık. Dağdalar abi. Dağda var. En tepede.
Evet o bana deniyor. Oy. <laughs>
Ya şeyden korkarak sıkıyorum arkadaşlar ya. O sniper rakipte var ya. Ondan tırsıyorum. Şöyle bakıyorum göremedim ya, hemen girmem lazım. Adam beni görüyor olabilir.
Alttaki eve giriyorum drone'la. Boş mu diye bakacağım.
Bak orada. Bak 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 gördünüz mü?
Takım bu ev boş.
Bakayım.
Alttaki eve geçebiliriz.
Ama o tepe bizi oynatır mı oraya?
E, sisim var abi. Bisikletimiz de var.
Çok çekti.
Alanda ya en azından.
Çok çekti. Alanda değil Berkay. Ne alanı?
Ha şu an alanda değil.
Oy.
O bir önceki alan için. Aa!
Ne
Drone
Bir önceki
oldu?
vurdu terbiyesiz.
alanda biz de alandayız.
Çok sinirlendim ben şu an. Drone gitti diye.
O yukarısı...
Ben de çok sinirlendim. Yukarıya oynayalım mı?
<laughs> Rushlayalım mı adamlar?
Hayır tabii ki de takım alana. <laughs>
Ben çok sinirliyim. İbo!
Efendim.
Ulan tam vurur adam, şuraya durayım dedim.
Dürbünümü versene geri.
Tam o sıra vurdu ya.
Verdim bile çoktan. Bura attım.
He?
Bura attım, bura attım burada.
Gitmemiz lazım.
Geliyorum abi. Gidiyor gibi yaptım. Buraya döndüm, hop geri döndüm. Zıpladım, eğildim, kalktım.
beş elli atım var mı?
Ben kullanmıyorum ya beş elli altı.
Yedek elli iki tane var.
Benim yedi altmış iki tek silahım.
Güzel.
Aynen böyle şöyle şuralardan gideceğiz. Başka şansımız yok.
Bıraktığımız gariban bizi vuracak buradan geçerken.
Ee...
Yok yok o ellemez bizi, ellemez. Ölmüştü o bile olabilir. Allah! Beni vuruyorlar. Ben koşup geliyorum.
Bisikletle mi gidiyor?
Bisiklete binerken bandaj basılabiliyormuş.
Önümüzde çalıda yatan yok en azından.
<laughs> Elini bırakmışsın.
Bisiklete binerken bandaj basıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şurada, şurada biri var işaretimde.
Allah, elini, elini bırakmış sürerek gidiyor Mehmet abi.
<laughs>
Şey basmak için bindim bisiklete.
<laughs>
Kırmızı bir adam var bu arada. Şeyde çıktı dürbünde.
Güzel.
Bize bakıyor mu?
Dürbünde çıktı, ben görmedim onu.
Takıma beş elli altı mı lazım?
<chuckles>
Ben verebilirim takım bu arada.
He.
Bana lazım.
İbo'ya lazım.
İbrahim gel kardeşim.
Bana da lazım da çok değil şu an.
Yedek elli üç tane var.
Gel gel gel, ben sana hemen bir elli altmış tane minimum ateşlerim burada.
Alan geldi takım.
elli altmış tane bana yetecek zaten.
Yalnız bu dürbün tam Sanhok ha.
Kapının çıkışına ha, buraya bıraktım İbrahim.
Tam Sanhok dürbünü bu ya.
Aa, almadın almadın İbrahim burada.
Aldım birazını da biraz kaldı sanırım.
İki, iki kişiler, iki kişiler işaretledim kendimde.
Ha tamam.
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 üç yüz metredeler.
İki numaradalar mı?
İki numaralar, iki kişi.
Bu evlerde birisi var mı acaba?
Numara neresi? Kırmızı.
Bu evlerde birisi yok da bu.
Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Şu kaya güzel. Şu kayayı alacağım ben. Oradan size destek de veririm.
Oy evet evet abi, şu yamacı attık mıydı kendimize? Oo. Mehmet abi bak, beni dağın yamacına salalım abi. Kaptandan müsaade istiyorum.
Olur, olur.
Ben pompalı var abi bende.
Olur, olur, olur.
O adam burayı kesiyor. Kırmızı kırmızı.
Bizi, bizi görüyorlar, evet kırmızı.
Evet evet evet. evet.
Tek kayada kaldık. Ben bir arkaya gidiyorum.
Olur abi. Ha, onlar orada.
Yeni işaret, adam gidiyor.
Onun sniper'ı mı var?
Aa güzel düş.
Ona göre oynayacağım.
Ölecek.
Sniper'ı mı var onun?
Bir- Biri düşerek ölecek. Öldü.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aynen gözümün önünde düştü.
Sniper'ı var bunun, dikkat.
Osman'ın Osman'ın düştüğü yerden düştü.
Oradan bize sıkmaya çalışıyorlar.
<laughs> Oy çok iyi, çok iyi. Bravo.
Oy, ne biçim vurdum ya.
Bravo İbo.
Sniper'ları var İbrahim, dikkat.
Helal İbrahim.
Solda, hafif sol tarafından geliyor.
Hmm.
Taşın oradan sanki ya.
Alev gizleyeni yok onun. Ateş ettikçe gözüküyor bak.
Şurada işaretledim adamı. Ayakta sabit duruyor.
İbrahim şu şey e, Muam, e, Berkay şu solumuza bütün isimleri saydım aklıma geldi.
Siste geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Şu solumuza baksana, var mı arkamızdan sık?
Ona doğru gidiyor.
Orası da kimse yoksa buradan bakarız yine.
Göremiyoruz. Onu kaldıracaklar herhalde İbrahim ya. Ama orası alanda değil takım. Şu yeşile odaklanırsak, bir kişi arkamızı kollarsa yeter.
Evet evet. Aynen bakıyorum, ben de oraya döndüm işte. Arkamız temiz şu an.
Alan kapanıyor abi.
Berkay bak.
Aynen. Yeşil ve maviye odaklanalım abi.
Aa yukarıdan koşuyor. Ağacın oradan koşuyor ama bize doğru değil. Öteki tarafa koşuyor.
Göremedim. Ha, aşağı çıktı. Ulan sıkamadık. Geliyorum İbrahim. Biri daha var İbrahim orada. Biri daha var. Yalnız değil o.
Aşağıda motor var bu arada.
Yerimiz çok iyi bu arada takım. Yerimiz çok iyi.
Acil durum için.
Yerine mi kaçtı ya? Aa, orada yok. Yine çıktı, yine çıktı.
Geliyor geliyor açıkta. Süper.
Çok güzel, çok güzel. Bravo takım. Bravo, bravo, bravo. Süper.
Kaldım.
Çok güzel. Arka? Arka arka mı geldi?
Helal Berkay.
Berkay bitirdin mi arkayı?
Evet evet gözcü şey var ya, bütün yılanları görüyor.
<laughs> Sen de dürbün mü var?
Oy helal Berkay.
Dürbün var, ben bütün işaretliyorum ya adamları bir saattir.
<laughs> Ben de gel. Sen ekranı aç, rastgele işaretle çıkıyor değil mi?
Aa, aynen aynen şurada bak işaretimde bir var tavan şeyde taşta.
<laughs> Mükemmel bu. Tam Sanhok şeyi bu arada ya.
Tavan ne ya?
Çalıya
Aa, alanı
Aynen
tut, rastgele
vermedi.
aynen.
işaretle şöyle ya.
Alanı vermedi.
Ya ben birini izledim düştü öyle gözümün önünde işaretlerken.
Takım alanı vermedi takım.
Evet abi.
Alan vermedi.
Şu evlere bak Berkay, evler boş mu?
Ya pencere. Aa şurada biri var.
Aa, önümüzdeki evler alanda. Durun durun. Aa, hemen aşağıya evlere inelim.
Şu evde biri var gördüm evde.
E, dört kişiyiz takım. Orada bir varsa burada dört var.
Ama bende pompalı var şimdi. Pompalı.
Aynen.
Bekleyin abi, evin önünü sisleyeyim. Pencereden sıkamasın taşa geldikten sonra.
Sis yok.
Geliyorum.
Hiç sis yok.
Bende var, bende var. Ben halledeceğim. İbrahim orada bekleyebilirsin kardeşim. Pencereyi sisleyeceğim. Oo, bomba geldi.
İ- İbrahim attı, İbrahim attı.
Ben attım ben.
Tamam, güzel.
Gel abi.
Evet.
İşaretim kaya.
Benim gördüğüm kimse yok.
Boş gibi abi burası.
Mehmet abi giriyorum.
Aynen.
Ben de girdim.
Tamam, ben de giremedim. Ben de arkandan geldim. Öteki taraftan geldim.
Çok güzel. Burayı aldık.
Tamam, şu an boş.
Burayı aldık.
Aynen. Bu evi aldık, süper.
Gene eve bakalım.
Yani eve gidelim mi?
İşaretimde iki kişi var. Alanda kaldılar. Koşuyorlar.
E, eğilsene İbrahim. Eğilsene.
beş elli altı attım arkaya altmış tane.
Tamam.
Arkanızda İbrahim varsa lazımsa.
Göremedik. Göremedik bu arada.
Yok, lazım değil. iki yüz yetmiş tane var bende abi.
Karşı evde çatışıyorlar bu arada.
Şurada birisi var mı?
Ben evin dışına çıktım. Berkay sen baksana önümüze.
Şu Mehmet abi işaretimde biri var bak geliyor
Aa
Ev çıktı, ev çıktı, ev
alandan.
geçiyor geçiyor.
çıktı, ev çıktı.
İki kişi.
Önümüzdeler bak iki kişi.
Abi İbrahim, İbrahim, İbrahim. Berkay'ın işaretledi ya. bir yedi.
Bir vurdum. Aynen.
Ah be, bir daha vurduk.
Takım kit boost bir şey var mı?
Var, ben bıraktım.
Attım bir kit, bir enerji attım olduğum yere.
Tamam.
Ora karışacak takım. Oraya dikkat. Mehmet abi.
Ee, bizim karşıya geçmemiz lazım.
Karşıya benim sisim var.
Bizim şu an karşıya geçmemiz lazım.
Sisim var abi. Atıyorum.
Dur dur karşıyı bir kontrol edeyim.
Bende D B S var.
Geçin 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 arkada.
Dürbünle mi oturuyor? Ah iyi, arayı yapacaktım ama
Ben girdim içeri.
Kapıyı kapatıyorum.
yapamadım ya.
Burası çok iyi yer şu anda. Alanda mıyız?
Güzel abi.
Tepe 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 hala duruyor tepe.
Aynen tepeye bak. Bomba geldi. Bomba geldi.
Bom bomba atıyor dikkat edin. Bravo İbo.
Karşı binaya bakıyorum ben.
Aa, adamı gördüm şurada tepede aynen.
O
Tamam.
Tam işaretimde tepede.
alanda kalacak. Ölecek şimdi ya düşerek o. Ona bakmayın hiç.
Yeşilde biri var mı acaba? Aa, yeşil çıktı. Sarı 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 sarı. Düştü.
Aa, burada biri ölmüş.
Sarı sarı.
Altı.
Çok güzel.
Kompansatör, üç çanta.
Sis var mı takım? Sis var mı?
Yok, burada bir ölü buldum da onda da yoktu.
Biraz kere koyacak.
Aa, altı dörde ikiyiz takım. Ben öndeki taşa gideceğim.
Ee, bu yerimiz iyi, yerimiz iyi.
Emir sen git.
Benim D B S'im var abi.
Surda, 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 surda adam.
Havada benzin atacağım.
Nerede?
Benzin atacağım. Vurun benzini.
Gitmedi ki.
Ben açacağım Suat bak.
O benzini vurun. O bizim, bizim işimizi bozar oraya araçlarken.
Sola çıktım.
Bravo bravo. Alan bombası mı geldi?
Nerede adam?
C dört attı.
Bana mı öyle geldi? Bir C...
C dört.
İşaretledim. Şurada tam. Solda bir tane Mehmet abi.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Ben gördüm.
Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor abi.
İşaretim de.
Bomba atıyorum. Aynen aynen gördüm.
C dörtten uzaklaştım abi. C dörtte ha geri geliyorum. Geri geliyorum.
Yaktım onu ben.
O yandı, yandı,
Ay yandı
Yandı, yandı.
yandı.
yandı yandı yandı.
Takım bana güveniyor musunuz takım? Bana güveniyor musunuz?
Güveniyoruz.
Bir daha yak.
Bas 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 bas. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Aldım onu. Bir kişi kaldı.
Mehmet abi kaldır beni. Mehmet abi.
Nerede?
Bir kişi kaldı. Bilmiyorum.
Nerede abi?
Sonuncu yılan nerede?
Dürbünle dürbün tepe tepe tepe.
Yukarıda, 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 yukarıda adam. Yukarıda, yukarıda ölecek şimdi.
Tepede tepede.
Bırakın kendi ölsün. Bırak kendi ölsün.
Tepede.
Nerede Berkay?
Abi.
Ah
<laughs> Keşke
Mehmet
Berkay be.
atlayaydı.
abi sattı beni ya.
Ah Berkay be.
Evet. Yani gerçek oyuncuların belli olduğu haritada gerekeni yaptığımızı düşünüyorum. İbrahim üç, Berkay iki. Gerisini boş verin Mehmet abi, değil mi? Boş ver abi.
Aynen boş verelim.
Toplamda <laughs> yedi kille mükemmel bir birincilik. Kane, Buddy, Bay G, Bam Bam, Bay Bam Bam ee, on üç kille ikinci sıradalar. Zaza, Apolet, Fu elli dokuz, Komutan Logar üçüncü sıradalar. sekiz dokuz kille. Vega Harita, Bura, Sefa, Beşir, Amorphous ee, on bir kill mi? Aynen. dördüncü sıra ve Mustafa Kaya, Fate, Erhan abi, Summertime bir kille beşinci sıradalar. Kazanana ne vardı? Kazanana sevgiseli vardı arkadaşlar.
Chat'te sevgiseli.
Allah.
<laughs>
Vallahi takım şimdi şöyle diyeceğim. Ben de ben dedim yukarıya atlıyoruz. Oradan win'i alıyoruz temiz.
Evet abi, evet. Kaptan farkı.
Temiz direkt win'i aldık yani. Hiç hiç zorlanmadan.
Kaptan farkı.
Şey diyeyim mi?
Dürbün farkı.
Dürbün çok zevkli ya.
Direkt çok başarılıydı ya. Her yeri gördük o
<laughs>
Herkesi görüyorum aynen.
sayede.
Random tarıyorum.
İlla bir yerden biri çıkıyor.
Aynen. Arkada iki kişi geliyordu bak onlar bitirdi bizi.
Evet, en azından birimizi alırdı.
Aynen aynen takımı bölerdi. Gerçi biri cıbıldı da.
Evet, D B S'le D B S'le bir mermi atamadık. Orası biraz içimize oturdu ama D B S'in varlığı rakibi defansif oynamaya itti.
<chuckles>
Onun altını çizelim.
Tabii mi? Orada mesela şeyden e, siperden çıktı sola koştu. Bu arada ciddi söylüyorum bunu. Son adam o siperden çıktı sola koştu.
Tabi tabi beni gördü abi.
<chuckles> Sola kaçtı uzaklaştı yani. Aynen.
Bir, bir şey çıkardık.
Ben o
Neyse böyle bir şey bulduk. Ya buradan.
Siperdeki, siperdekini tavayla öldürüyordum neredeyse. <chuckles>
Ha, gördüm bir şeyler fırlatıyordun. Ben oğlum
Abi atamadım ben.
<laughs>
bomba attım, yaktım.
Tam atarken öldüm.